Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan. Bugün sizlerle beraber yeni hesabımı tanıtıyorum. Evet, yeni hesabım. Hesabım full artı full. Bu maskara var, kertenkele var, e, ne bileyim buz diyarı var, her şey var. Hesabım mükemmel. Bu hesap artık bu hesaplıyım, bu hesapla oynasam full. Adını değiştirsem merak etmeyin, adı öyle kalmayacak. Bura Ramazan otuz bir olur. Şöyle hesap kıyafetleri görüyorsunuz. Kıyafetler mükemmel. İşte da hesap dediğim gibi çok mükemmel hesap. İyi ki de almışsın diyorum bu hesabı. Yeni hesabım. Baslıklar, maskeler, e, neyse ki üstler, santalar, santaları kullanırım özellikle. Ve en sevdiğim yer. Üç tane, hatta dört tane yükseltilebilir var M dört yüz on altıda. Scar var. Scar'da da üç tane var. Ve hesap mükemmel. Hesabı harbiden iyi. İşte size birazdan atölyeye bir bakayım. Şöyle atölyeye gideyim, su üstümde demin. Evet, görüyorsunuz. Bu A K M artık ne bilmiyorum adını. D B S'im var. U M P aldım, özellikle aldım çünkü fazla oynuyorum. U M P öldürme mesasım yok biliyorsunuz U M P'de. D P aldım, M yedi aldım. Bunlarla full oynadığım için sırf aldığım bu hesabı. Diğerlerinde öldürme mesası yok. U C'de var, A K M'm var, Scar'ım var. Ve Firavun, U C Firavun adı ne? M yirmi dört'te var bu hesapta. Ve benim en sevdiğim şeylere iniyoruz. Scar, Scar'ın öldürme bölümü esası. Şunları reddediyorum ve Buz A K M. Mükemmel. Vektörü kullanmıyorum. Vektörü almam büyük ihtimal. Ve maskara full level. Buz diyarı full level. Daha ne istiyorsunuz hesapta? Ve Arap'tan nihai. Üç tane nihaim var. Üstü de böyle. Bir arabalara bakalım sizlerle. Ama arabalardan önce ünvanlarım. Şöyle kıyafet. Bunların hepsini değiştirsem merak etmeyin.
Turs haline getirsem işte burada adını serseveleri görüyorsunuz. Bunlar önemsiz ama göstereyim ben size. Şöyle bir bakın. Evet. Lobim. Dur bir saniye, bir şey göstermeyi unuttum herhalde. Şunlara bir bakın. Wow, işte liyakat yüzde yüz, hesap mükemmel. Şöyle gösteriyorum hala size. üç yüz okuyamadım. İngiliz. Hepsi İngilizce. Arkadaşlar lobim böyle. İşte üç tane araba, lobim böyle görünüyor. Ben size mükemmel bir lobiye sahibim. Devam edelim. Evet, şimdi ana lobiye geldik. Buradan arabalara bakıyoruz tabii ki. Bu arabalar var mı yok mu bunu anlamadım. Öyle. Ha, varmış. Tamam. Dur. Şuradan bakılıyordu. Aynen bu arabalar var. Şimdi arabalara geleceğiz, merak etmeyin. Evet. Arabaları görüyorsunuz. Arabalarım da kırmızı öğe. Motor var, U A Z'ım var, bug'ım var, yattım var, otobüsüm var, katırım var, var da var hesap. Bir pick-up'ım yok ama. Lamborghini'm de var. Siz düşünün. Şöyle size bir hareket yapayım. Efsanevi bunların hepsi. Şöyle biraz hesaptayız. Evet, buz diyarı. Buz diyarı full değil. Üstü yok, tavası yok, onları da alırım. Kıyafetler görüyorsunuz burada. Ben bir su. Hesabım böyle. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.